Uyurken bile... ...elin karnında. Ben sana nasıl... iyileştireceğim seni. Heyyan. Tamam, tamam. İyi misin? tamam, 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 tamam. tamam. Rüya gördün. Geçti i̇şte gitti. Buradayım ben, tamam mı? Çok garip bir rüya gördüm. Yine o bebeğimi kaybettiğim rüyalar gibi. Ayhan. Zorlama kendini artık. Bak sen anlattıkça etkisinden çıkamıyorsun. Hadi unut artık. Aziz Hanım. Bir şeyler yapıyordu o. Yardım etmeye çalışıyordu. Bir şeyler yedirmeye çalışıyordu bana. Sonra yine onlar düştü, kırıldı. Kurtulacaksın dedi bana. Kurtuldun dedi. Tamam. Sadece bir rüyaydı. Bitti. Sen zaten anne olacağımı öğrendiğin günden beri bir şey olacak diye korkuyorsun. Bundan dolayı çok normal. Bir aklında kalması korkman. Hiçbir şey olmayacak. <laughs> bir şey olmayacak benim yavrum. Hiçbir şey olmayacak. Stresten değil mi? Evet. Sen de... ...mercimeğimizde iyisiniz. <laughs> tamam mı? Doktora verdiğin sözleri tut. İlaçlarını iç bakalım. dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.